İzlediğiniz son film neydi? Ya da Spotify size bu sabah hangi çalma listesini önerdi? Ve daha da önemlisi, bu seçim gerçekten size mi aitti? Merhaba, ben Ada Kültür'den Nildeniz. Bu bölümde çağımızın giderek daha fazla tartışılan bir sorusunu masaya yatırıyoruz. Sanat mı izliyoruz, algoritma mı? Peki popüler kültür bizi ne kadar etkiliyor? Eskiden bir sergiye, bir konsere, bir sinema filmine gitmek bireysel bir tercih, bazen de rastlantısal bir keşifti. Şimdi ise ekranlarımız bize ne izleyeceğimizi, neyi beğenmemiz gerektiğini, hatta bazen ne hissedeceğimizi bile söylüyor. Netflix, YouTube, Spotify gibi dev platformlar artık sadece içerik sunmuyor. Aynı zamanda kültürel zevkimizi, estetik algımızı ve hatta sanatın nasıl üretileceğini belirliyor. Yani bir anlamda algoritmalar yalnızca bize içerik önermiyor. Bizim kim olduğumuza dair bir hikaye yazıyor. Bu bölümde birlikte şu soruları soracağız. Zevklerimiz bize mi ait yoksa veri merkezli sistemler tarafından yönlendiriliyor mu? Bir sanat eserinin değerini algoritma mı belirliyor, izleyici mi? Ve daha da önemlisi, algoritmaların hükmettiği bu yeni dünyada sanat hala özgür mü? Hazırsanız başlıyoruz. Bugün kültürel zevklerimiz bir kitapçıda ya da plak dükkanında dolaşarak değil, çoğunlukla bir ekran karşısında belirleniyor. Üstelik bu seçimler görünüşte bizim kararlarımız gibi sunulsa da aslında devasa veri akışlarının ve algoritmaların sonucu. Spotify bize haftalık keşif listesi sunarken sadece geçmiş dinleme alışkanlıklarımızı değil, yaşımızı, bulunduğumuz coğrafyayı, o günün saatini ve hatta hava durumunu bile hesaba katıyor. Netflix'in önerdiği bir dizi genellikle izleme sürelerimizi optimize edecek şekilde kurgulanıyor. Açılış sahnesi daha hızlı, olaylar daha çabuk gelişiyor. Çünkü algoritma ekran karşısında kalma süremizi saniye saniye ölçüyor. Bu noktada artık bir içerikten bahsetmiyoruz. Bir ürün tasarımından bahsediyoruz. Sanat özünde bireysel bir deneyimken algoritmalar bu deneyimi kalıplara sokuyor. Bize benzerini sevmiştin diyerek yeni bir şarkı öneren sistem farkında olmadan bizi yeni olanın, radikal olanın, hatta rahatsız edici olanın dışına itiyor. Böylece sanat sürprizini kaybediyor. Öngörülebilirlik merakın yerini alıyor. Ve belki de en düşündürücü olan, bir eseri neden beğendiğimizi artık tam olarak bilmiyoruz. Algoritmalar sadece izleyici davranışını değil, üreticiyi de etkiliyor. Bugün Netflix'te, Amazon Prime'da ya da YouTube'da içerik üretmek isteyen biri algoritmanın sevdiği formatlara göre davranmak zorunda kalıyor. Kısa sürede dikkat çeken sahneler, akılda kalıcı başlıklar, sürekli uyarıcı görseller. Yani sanatçı artık sadece anlatmak istediği şeyle değil, görünür olmakla da mücadele ediyor.
İşte bu durum sinemadan müziğe, edebiyattan resme kadar tüm yaratıcı alanlarda etkili. Örneğin Netflix estetiği denilen bir kavram var artık. Görsel olarak parlak, üretim değeri yüksek ama içerik olarak çoğu zaman risksiz, politik olarak steril işler. Çünkü riskli olan görünmez. Görünmez olan da algoritmaya göre başarısızdır. Bu koşullarda bağımsız sinemacılar, deneysel müzisyenler, kavramsal sanatçılar nereye sığınıyor? Ya küçük festival çevrelerine ya da Patreon gibi bağımsız platformlara. Ama bu da sanatın erişilebilirliğini sınırlıyor. Algoritma destekli içerikler milyonlara ulaşırken özgün üretimler çoğu zaman niş bir kitleye sıkışıyor. Sanatın geniş kitlelere ulaşma şansı algoritmalar sayesinde değil, onlara rağmen mümkün oluyor. Yine de bu tabloya tamamen karamsar bakmak zorunda değiliz. Algoritmanın gücüne rağmen, hatta bazen onu tersine çevirerek kendi yolunu açan sanatçılar var. Örneğin bazı bağımsız müzisyenler Spotify algoritmasını hackleyerek kısa ama çok sayıda şarkı yayınlıyor. Çünkü sistem toplam çalma sayısına göre ödeme yapıyor. Ya da bazı yönetmenler geleneksel prodüksiyonları reddedip telefonla film çekiyor ve bunu açık kaynaklı platformlarda yayınlıyorlar. Sanatçılar galeriler yerine sokakları tercih ediyor. Fiziksel mecraların samimiyetine dönüyor. Ayrıca sanatseverler için alternatifler de var. Letterboxd, Mubi, Bandcamp gibi platformlar kullanıcıyı algoritmalardan çok topluluk zevkine göre yönlendiriyor. Ortak beğeni değil, ortak arayış sunuyor. Bu da gösteriyor ki algoritmalar baskın olabilir ama belirleyici olmak zorunda değil. Sanat hala bir şekilde kendi yolunu bulabiliyor. Bugün kültür endüstrisinin merkezinde popülerlik var. Popüler olan görünür, görünür olan değerli sayılıyor. Ve bu denklemde sanatın özgünlüğü bazen geri planda kalabiliyor. Peki bu tabloda bize düşen ne oluyor? İzlediğimiz bir filmden sonra şu soruyu sormak mesela. Gerçekten beğendim mi? Yoksa sadece önerildiği için mi izledim? Algoritmalar bizim için kolaylık sağlıyor, evet. Ama aynı zamanda bizi tekrar eden zevklere hapsediyor. Bu yüzden belki de sanatla kurduğumuz ilişkiyi yeniden düşünmenin zamanı geliyor. Sanat mı izliyoruz, algoritma mı? Belki de gerçek cevap onu nasıl izlediğimizde saklıdır. Ben Ada Kültür'den Nildeniz. Bugün popüler kültürün sanata etkisine dair sizinle ufak bir sohbet gerçekleştirdik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde yeniden buluşmak üzere.